Öpeyim mi diyorum, yok diyor, öz diyor. Oyun oynuyor.
İsmim Leyla Bekereci. 13 yaşından beri sim sırma işiyle uğraşıyorum. Daha çok küçük yaşlarda gönül verdiğim, sultanlardan ve saraylardan özendiğim bir işti bu. O zamanlar sultanların simlerle değil de altın tellerle yaptığı işçiliği şimdi biz sim iplerle yapıyoruz. 13 yaşından beri uğraştığım ve gerçekten severek geliştirmeye çalıştığım bu işi küçük bir atölyeyle devam ettirmek için profesyonel olarak 2 yıldır 15'e yakın arkadaşımızla çalışarak küçücük büyüme sağladık. Bu işe ilk başlarken evde yaparak kazandığım bir bileziği bozdurarak açtık bu küçük atölyeyi. 9.000 lira gibi bir meblağydı sanıyorum. İnşallah daha da büyüyerek devam edeceğiz. Daha da büyümeyi umuyorum. Hayallerimizi gerçekleştirmeyi ve geleneğimizde olan, genlerimizde olan bu işçiliği tüm dünyaya tanıtmayı hedefliyorum. Aslında hayal edebildiğiniz her şeyi yapıyoruz. Perdeler, Osmanlı motiflerini aklınıza gelebilecek her yere işleyebiliyoruz. Eşarplar, takımlar, masa takımları, yemek takımları, karyolu örtüleri, seccade takımları. Yani bir kız çeyizinde olması gereken her şeye nakşedebiliyoruz. Her işin kendine göre bir zorluğu var. Maliyetli bir iş yaptığımız. Sürekli risk almak durumunda kalıyoruz. Ama bence severek yaptığımız hiçbir şeyde geriye gitmiyoruz. Hep ileriye gidiyoruz. Yani durduğumuz yerlerde bile aslında birer adım ilerliyoruz diye düşünüyorum. Çok güzel bir duygu. Bir de bayanlar özellikle başarmayı çok seviyorlar. Onlar bizde başardığını görüyor. Biz onlarda başardığımızı görüyoruz. Böyle birbirimizi destekleyerek. İlk hedefim kendi geleneğimi tüm dünyaya tanıtmak. Çünkü bu çok meşakkatli, şık, zarif bir işçilik. Bence tam olarak sarayların sultanlarını anlatıyor ve tüm dünya bunu unutmamalı diye düşünüyorum. Kesinlikle hiç kimse bence boş durmamalı. Hem bizim gelişmemiz için, hem çevremizin gelişmesi için, hem ülkemizin gelişmesi için herkes çalışmalı, üretmeli.